Evet iyi akşamlar. Sonunda beklenen gün geldi.
Evet.
Çok mutluyuz, mutluyuzun galasındayız. Hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok teşekkür ediyoruz. Bir kere buraya geldiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Gülmeye geldik bugün.
İnşallah. Biz iyi bir film yaptığımıza inanıyoruz. Eğlenceli, komik bir film oldu. Hem kamera önünde böyle şahane oyuncularla beraber iş yapma fırsatı buldum. Hem de kamera arkası harika bir ekibim vardı. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bakalım mutlu bir şekilde çıkacağız diye ümit ediyorum sinemadan.
Evet biz Yasemin Hanım'la çok didiştiğinizi gördük. Şey, duyduk sette bayağı sorun yaşamışsınız.
Evet. Sorunlar var abi. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Gerçekten burada yüzü var diye söylemiyorum ama yeter PR bu yapalım. Yapalım. Yeter abi.
Yeter bir daha İbrahim'in yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ben görmek istemiyorum. Dikkat ederseniz böyle duruyorum.
Hiç asla, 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 asla.
Bakmıyorum. Bakmıyorum. Yani sıkıntılar var. Bazı sıkıntılarımız oldu. Ama güzel bir iş olduğunu düşünüyoruz işte söylediğim gibi. Bakalım. Umuyoruz. Herkes de aynı fikirde olur.
İnşallah. Yasemin Hanım neler söylemek istersiniz? Pandemiden dolayı galamız olmamıştı. İlk galanız da sizin. Hayırlı olsun diyelim.
Evet. O yüzden çok heyecanlıyım. Çok konuşmayayım diyorum ki tekrar bir pandemi gelmiş. <laughs> çok korkuyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. İlk galam ve bu kadar şahane oyuncularla beraber oldu. Ee, o yüzden çok mutluyum yani.
Nasıl geçti çekimler? Set arkasını biraz görme fırsatımız oldu ama ne kadar sürdü? Nasıl geçti çekimler? İbrahim Bey baktı mı? Gerçekten bu sorunlar doğru mu? <laughs>
Ya biraz e, benim genelde filmlerimde abi e, biraz fazla aksiyon var. Aksiyondan dolayı bütün oyuncularda bazı e, sıkıntılar oldu. E, Yasemin bu konuda biraz şikayetçi. Bilseydim Survivor'a katılırdım dedi bana.
Gerçekten beni Survivor'a hazırladı bu arada ama 10 Star'a yani. O kadar iddialıyım.
Şu an gel öyle öyle bir sıkıntımız oldu. Valla 5 haftaya yakın bir sürede çektik. E, dediğim gibi hani çekim süreci, montaj süreci ve şu anda vizyon süreci bir anda böyle hızlıca gelişti. Çünkü ben 29 Aralık'ı çok önceden ilan etmiştim sinemada olacağımızı. Senaryoyu bitir, bitiremedim abi. E, tembellik ettim. O yüzden de süreci sıkıştırdım ama dediğim gibi böyle herkes imece usulü e, konuyu kapattı.
Harika, hayırlı olsun diyelim. Anıl Bey siz neler söylemek istersiniz? Hem rolünüzden hem çekimlerin nasıl geçtiğini.
Olur.
Ya, e, ya daha öncesinde tabii İbrahim'le ilgili gıyabında herkes çok anlatırdı.
Akif. Kızıyla birlikte video koydu. Anıl.
Setinin çok eğlenceli olduğu, ne kadar profesyonel bir ekiple çalışmaya özen gösterdiğiyle ilgili ama bunu yaşadığım zaman e, görmek e, çok güzeldi.
Hande Yener'in şarkısı.
Yani ki e, çekimleri yaptığımız yer harika, hava çok güzel. E, zaten İbrahim e, yani Yasemin ikilisiyle e, enerji hep yüksek sette. Çok eğlendik yani hiç keşkemiz olmadan geri döndük. Çok fazla zaman geçmedi e, paydos değişimizden. O yüzden pek çok sahneyi hatırlıyorum ama bütününü çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey olmuştur artık. Size emanet filmimiz, seyircimize.
Teşekkür ederim. Peki İbrahim Büyükak mı daha komik Yasemin Aksakallı mı?
Hadi.
Yasemin Aksakallı dedi. O, o, o Mustafa Aksakallı arkadaşlar.
Ya.
Sakallıoğlu.
Olamaz ya.
Var ya böyle bir şey olamaz.
Bu kadar olamaz. İlk galamda yaşayacağım şey mi bu benim ya? Az önce dedim çok konuşmayayım uğursuzluk var diye.
Ben itiraf ediyorum Yasemin Aksakallı daha komikti arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya.
Rahat rahat bunu itiraf edebilirim.
Abi hangisinin komik olduğu noktasında farkındaysan sürekli bir atışma skor tutman lazım. Ben beceremedim onu yani.
Evet. Ya hangimizin daha komik olduğu benim adımı bilmenden belli oluyor arkadaşlar.
Ben değilim bilmiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Demek ki ben seni fazla güldürememişim yani.
Yani bir de e, dijital paylaşım da yasaktı. Biz hiçbir şey anımızda paylaşamadık. E, ama gerçekten kamera arkası e, yani ekrana yansıyacak kadar e, komik anlar da kamera arkasında oldu elbette.
Kamera arkası sinemada seyircimiz onu izleyebilecek. Onlara bir sürpriz yaptık. Çok güzel bir kamera arkamız var. Bu sayede aslında ne kadar eğlenerek çektiğimizi de görmüş olacaklar.
Ercan abi.
Arkaya kaçtı biliyor musun? Yavaş yavaş geri gitti biliyor musun?
Gel lütfen ya bana bir soyadı daha bul lütfen.
Gel abi lütfen.
Sen bu konuda çok iyisin.
Terledim konuşamadım kusura bakmayın.
Lütfen. Ben yokluğunu ararım ama şu an.
<laughs> Başak Hanım neler söylemek istersiniz? Kim daha komik diye sormayacağım.
Gelsin. Geliyor.
Halbuki benim bir cevabım vardı ama sormadığın için söylemeyeceğim.
evet.
Ee, çok keyifli bir çekim dönemi geçirdik. Antalya'daydık zaten. Biraz tatil gibi oldu, biraz çalışma gibi oldu. Ee, komik bir film olduğunu düşünüyoruz. Umarım izleyenler de öyle düşünür. Ee, teşekkür ediyorum.
Ne- Rolünüz neydi?
Soru cevap Valla
Nasıl bir rolde göreceğiz sizi?
Tam böyle bir rolde göreceksiniz hanımefendi. Kızdırıldım. Sürekli kaliteli bıktırdı bizi. Alıyor ben.
Onun da isteklerinden bıktık.
Alıyor ben.
Bu sette huzur yoktu arkadaşlar bana.
Onun asaletinden.
Hazırlığı bir buçuk saat sürüyor. Böyle bir şey yok.
Buraya kadar asalet olduk yani. Yeter artık yani.
Yeter, hakikaten yeter.
e, ben çok karakterimi anlatmadım ben çünkü çok vermedik hikayeyi.
Evet.
Karakteri anlatırsam galiba oraya
Evet.
Ya aslında bizim e, rakip çiftimizi oynuyorlar Anıl Bey ile Başak Hanım da.
Evet.
Evet.
Böyle bir, bir çekişme var. Film boyunca aramızda bir çekişme olacak.
Ama bu çiftin aslında bir önceden tanışmışlığı da var. Yani öyle bir durum.
Evet.
Ya öyle.
Böyle bir hikayeyle başlayacağız.
Hayır. İnşallah hayırlı olsun diyelim. Kamilla Hanım siz neler söylemek istersiniz? Böyle Barbie gibisiniz.
Bu iş bana kaldı farkındasın değil mi?
Abi ben sana yardım edeyim.
Sağ olun.
Bu da post yazma ben anlamadım. Hani sağ olun abi diyeyim. İyi ki geldiniz abi deyip kredi kartı bende üstümde nakit yok abi.
Yani çok mutlu bir film çektik.
Togi, Togi kolun geliyor.
Ve mutluyuz yani burada olduğumuz için. Mutluyuz bla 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 bla.
Mutlu muyuz?
Ee, yani güzeldi. Çok mutluyum. Bu kadar söyleyebiliriz. Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Kameranın Türkçesi daha iyi normalde.
Teşekkür ederiz. O zaman tekrar şöyle dönersek Yasemin Sakallıoğlu'na.
Yok, orada bir Buse arkadaşımız var. Önce ona.
Abi hayır. Lütfen. Lütfen. Ne olur. Buse, Buse sana yan masadan mikrofon yolladı.
Teşekkür ederim. İşte böyle bir ekip. Bir alkış alabilir miyim?
Abi böyle ilk defa şu basın toplantısında alkışlandığımı gördüm.
Çok teşekkür ederim Yasemin. Ee, ne söylememi ister?
Mutlu geçti mi set? Nasıl bir set süreci oldu?
evet. Yani şöyle düşünüyordum ben her zaman.
Kadın dayanışması gördük yine.
Evet, işte tam da böyle bir setti diye o yüzden söyledim. Ee, yani hep hani bir klişe vardır ya böyle işte biz çok çekerken eğlendik falan diye hep izleyip böyle insanları e, gerçekten eğlendiler mi diye e, sorduk. Ben de bunu hep sorguladım. Ama e, bu filmin setinde gördüm ki gerçekten e, böyle bir şey oluyormuş, mümkünmüş. Gerçekten hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Bence muhteşem bir setti. E, ve inşallah, inşallah
Bravo hoşça kalın abi.
Bu senin
izleyenler de öyle.
Ay pardon.
arkasında tek başıma duruyorum.
Mustafa.
Tek başıma yani.
Çok teşekkür ederim.
Evet abi alıyoruz.
Ben getireyim mi?
Gel abi sol tarafa doğru. Böyle alalım.
Evet.
Evet, merhaba.
Efe Bey neler söylemek istersiniz? Nasıl bir set oldu sizin için?
Çalıştığımız zamanların dışında çok eğlendik. Hatta eğlendik.
Bir şey diyeyim, sanki iş yapmamışız gibi bir hava var abi ben anlamadım ya. Ben, ben böyle hani lise, lisede kimsenin sallamadığı hocalar vardı ya böyle hani herkes dersini kaynatır öyle biri miyim ben acaba ya?
Hayır para da ödediler.
Yok yok, e, senaryonun e, kendisi yani e, temelinde çok eğlenceli bir senaryo olduğu için biz çok keserek ve çok eğlenerek e, devam ettik. Çok keyifli oldu. Benim adıma çok güzel bir setti. E, çok iyi oyuncu dostlarla, abilerle, kardeşlerle çalıştım. O yüzden çok mutluyum bu ekibin içinde olduğum için. İbrahim'e teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.
Yasemin'e
Rica ederiz ne demek.
Siz neler söylemek istersiniz?
Tolga Bey buyurun.
Bak, İbrahim abi maşallah ama.
Şu tarafa. Abi bu nasıl bir şey oldu? Abi şu abi.
Gurumuz.
Durumuz.
Herkese iyi akşamlar. Ee, hoş geldiniz filmimize. Ee, filmimiz bir kere çok güzel. Yani inşallah sizin bu akşam izleyeceğiniz şey de çok güzel olur. Ee, fazla konuşmayacağım.
Siz karakterinizi anlatabilir misiniz birazcık?
Akdeniz'de çektik.
Karakterinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, benim karakterim bir otelde e, çalışıyor.